Çocuklar merhabalar. Fen bilgisi, fen bilimleri dersi 5. ünitenin kalan konularını yapalım bu videoda ve ünitemizi, 5. ünitemizi bitirip ünite sonu değerlendirme sorularını da çözüp ünitemizi tamamlayalım. Üretim, dağıtım ve tüketim ünitesiydi bu ünitemizin adı, 5. ünitenin adı. İstek, ihtiyaçla başlamıştık. Daha sonra istekler ve ihtiyaçlar ekonomik faaliyetleri doğurmuştu. Ekonomik faaliyetler deyince aklımıza üretim, dolayısıyla tüketim gelmişti ve daha sonra fayda maliyet dengesini açıklamıştık ve bilinçli tüketicinin yapması gerekenler nelerdir? Bunları konuşmuştuk. Şimdi geldik ünitemizin sonuna. Son konular aile bütçesi nedir? Bütçeyi nasıl dengeleriz? Gelir gider nedir? Tasarruf önemi, israf nedir? Bunları konuşalım ve üniteyi tamamlayalım. Tüketim deyince akla para geliyor biliyorsunuz. İhtiyaçlarımızı karşılamak için kullanılan günümüzdeki değişim aracı para. Her ülkenin kendi birimiyle kullandığı kağıt veya madeni paralar kullanıyoruz. Bunu matematikte de biliyorsunuz. Ve bu paralar üzerinde yazan rakamla değer kazanıyor. Bu da o ülkenin ekonomisinin değeriyle ölçülüyor. Ekonominiz ne kadar iyiyse paranız da o kadar değerlidir dünya paraları karşısında. Günümüz dünyasında hem ülkemiz koşullarında para kazanmanın ne kadar zor olduğunu sanırım artık bilecek yaştasınız. Bu yüzden de dikkatli harcamak çok önemli. Eğer harcamalarımızı da arttırıp kenara da para koyabiliyorsak ki buna da tasarruf diyoruz. Bu da kötü günler için bizi ileride rahatlatabilir, gerektiğinde kullanabileceğimiz bir para olabilir. O yüzden tabii ki daha önceki videolarda istek, ihtiyaç konusunda söylediğimiz gibi isteklerin bir sınırı yok. Para harcamak güzel, alışveriş yapmak güzel ama dediğimiz gibi gelirlerimizin giderlerimizle dengeli olması lazım. Birazdan o konuya da gireceğiz. Yine bu tutumlu olmak, tasarruflu olmak konusunda bizim dilimizde, Türkçe'de ak akçe kara gün içindir, sakla samanı gelir zamanı, damlaya damlaya göl olur gibi paranın veya kaynakların tasarruflu kullanımının önemini anlatan çok güzel atasözlerimiz vardır bu şekilde. Demek ki buradan şunu anlıyoruz ki paranın nasıl kullanılacağını planlamak lazım. Buna da işte bütçe diyoruz. Gelir gider dengesi kurulmalı. Aile içinde böyledir, devletler içinde böyledir. Sizin ailenize ne kadar para giriyor? Annen çalışıyor, baban çalışıyor. İkisinin toplam eve soktuğu para sizin ailenizin geliridir. Ve harcamalar, faturalar, giysi, işte yiyecek, çok çeşitli giderler, tüm bunlar da sizin giderlerinizi oluşturur. Gelen parayla giden para eşit olmalı veya gelen para fazlaysa, giden paradan daha fazlaysa tasarruf etmek için, kenara koymak için paranız kalır demektir bu da. Fakat eğer tehlike nerede başlıyor? Giderleriniz, yani harcamalarınız eve giren paradan, yani gelirlerinizden daha fazlaysa işte tehlike burada başlar. Sizin bütçenizin dengesi bozulur ve böyle olunca da bankalara başvurmak zorunda kalırsınız. Borç, para ararsınız ki bu açığı kapatabilirsiniz. Bu da sizi kredi kartlarına yönlendirir. Kredi kartlarının ne olduğunu az çok biliyorsunuz. Bankaya borçlanıyorsunuz siz aslında kredi kartıyla bir mal alırken. O para sonra banka o parayı sizden alıyor. Hatta geç öderseniz üstüne faiz koyup alıyor. Bu yüzden banka kartlarına veya herhangi bir kişiye borçlanmamak için gelir gider dengemizi iyi yapmalıyız. Bütçemizi dengelemeliyiz. Bunu küçük yaşlarda öğrenmek de çok önemli. Bu yüzden anne babalara buradan seslenelim. Özellikle artık 4. sınıf 9-10 yaşlarında seneye ortaokula başlayacak olan çocuklarsınız. Ufak haftalık harçlıklar vererek sizin bütçenizi oluşturmanız, o hafta ne harcayacaksın, buna sizin karar vermenizi sağlayabilir aileleriniz. Ufak bütçeler yapıp şimdiden paranızı verimli kullanmaya sizi teşvik etmelerini ben öneriyorum buradan. Öte yandan sadece paranın değil, tüm tüketim maddelerinin dikkatli kullanılması gerekir. Doğal kaynaklarımızın, suyun, elektriğin, doğalgazın, çünkü bunlar gerçekten sınırsızmış gibi gözükebilir belki ama bunlar doğada tükenen kaynaklar.
Bunları da çok dikkatli kullanmamız gerekiyor. Yanan elektrik işte kapatılmalı, akan su boşa akıtılmamalı. Ailemizde hem de bütçeye bunun yansımaları faturalarda kötü olabiliyor. Bu yüzden de dikkat etmeliyiz. Hem de milli ekonomi açısından bu konuya dikkat etmek gerekir. Ayrıca yine tüm yiyeceklerimizde, tüm içeceklerimizde, giyeceklerimizde, kullandığınız arabadan giydiğiniz ayakkabıya kadar, oturduğunuz masadan kullandığınız bilgisayara, çay içtiğiniz bardağa kadar nasıl ki tüm bunların kullanımlarına dikkat ederseniz, daha özenli kullanırsanız, giysi konusunda yıkamalarına dikkat ederseniz, kuru temizlemesine dikkat ederseniz, araba konusunda bakımlarına dikkat ederseniz, bu kullandığınız maddelerin, tüketim maddelerinin ömrünü uzatır ve bu şekilde 2 yıl kullanacağınız bir botu kötü kullanımla 6 ayda eskitir atarsınız. İşte israf da budur zaten. Aile ekonominize faydalı olmak istiyorsak eğer kullandığımız giysiden mobilyaya kadar, ayakkabıdan her türlü mutfak gerecine, ev gerecine kadar özenli kullanım o maddelerin ömrünü uzatacaktır. Ve böylece hem ülkemiz kazanacak, hem aileniz kazanacak, hem de çevre kazanacaktır. Çünkü en basitinden bir fabrikada bir üretim yapabilmek için, bir eşyayı, bir aracı, bir gereci üretebilmek için bir sürü su harcanıyor, bir sürü elektrik, bir sürü petrol harcanıyor. Bu yüzden yapacağınız tasarruflar sadece aile bütçenizi ve ekonomimizi değil, çevreyi de koruyacaktır. Bunu hiçbir zaman unutmayalım. Özellikle su çok önemli dedik. Dünyanın 4'te 3'ü su ama kullanılabilir. Yani tatlı su kaynaklarımız az ve günden güne kirlenmekte. Bu yüzden bunun kullanımına çok dikkat ediyoruz. Yine elektrik kolay elde edilmiyor. Elektrik elde edilirken işte fosil yakıtlar, petrol, kömür bunlar yakılarak su buharı oluşturup dev bobinler döndürülüyor, türbinler döndürülüp elektrik elde ediliyor. Veya işte akarsular üzerine kurulan barajlarda türbinlere su verilerek döndürülüyor hidroelektrik santrallerde. Yani her ne şekilde olursa olsun elektrik üretimi pahalıdır. Bu yüzden elektrik üretiminde de israf yapmıyoruz elektrik tüketiminde. Yine aynı şekilde ekmeği de kullanırken bu böyle, kağıdı da kullanırken böyle ormanlar harcanıyor, ağaçlar harcanıyor kağıt yapımı için.
Tüm bunlarda bir malzemeyi, bir maddeyi tüketirken kullanma kılavuzlarına uyalım. En uzun ne kadar kullanabiliriz? Bir kazağı kullanıyorken bunun yıkamasına dikkat edelim. Bu şekilde ömürlerini uzatacağızdır. Ayrıca yine israf etmememiz gereken çok önemli bir şey daha var. Bunun hiç geri dönüşü yok. Aynı doğal kaynaklar gibi. Ve bu da sınırsız değil. Zaman. Akan zamanı durdurmak mümkün değil. Geri getirmek mümkün değil. Bu yüzden zamanımızı da güzel değerlendirelim, kullanalım. Zaman israfı da yapmayalım. Verimli ve planlı olalım. Hiçbir şekilde çünkü telafisi yok çocuklar. Teşekkür ediyorum. Videoları paylaşmayı unutmayın. Çocuklar, böylece 5. ünite üretim, dağıtım, tüketim ünitesinin tüm konularını tamamlamış olduk. Ve ünite sonu testinde küçük bir videoyla buluşacağız. Neler öğrendik onu görüp 5. üniteyi tamamlayacağız. Hepinizi çok seviyorum. Videoları paylaşmayı, beğenmeyi unutmayın çocuklar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.